Battis T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Instagram takipçi hilesi yapacağız. Gördüğünüz gibi dört yüz otuz dokuz takipçimiz var. İsterseniz sayfayı bir yenileyelim. Evet arkadaşlar, sitemizin adı instabayim nokta com. Buradan Instagram ile giriş butonuna tıkladıktan sonra Instagram kullanıcı adımızı ve şifremizi yapıp girişimizi yapabiliriz. Ve giriş yapa tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, giriş başarılı, hiçbir şey yapmayın. Sayfa otomatik aktarıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sayfamız açıldı. Burada takipçi kazan, takipçi kazan butonuna tıklıyorsunuz. Ve şu an abonelerimizi gönderiyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi abonelerimizi gönderdi. dört yüz otuz dokuz takipçimiz vardı. Bir sayfayı yenileyelim. Evet arkadaşlar, dokuz yüz otuz bir takipçimiz var. Battis T V kanalıma bu kısımdan abone olabilirsiniz. Ve videolarıma like atarsanız sevinirim.